Efendim, ayran.
Ah, ne yaptın sen ha?
Çok üzgünüm efendim.
Özrünün canı cehenneme. Karşımda konuşuyorsun. Ellerinde hiç güç yok mu senin? Bir tepsiyi tutamıyorsun. Cahil, aptal.
Ne oldu?
Elbiseme ayran döktü. Takım elbisemi mahvetti.
Gidebilirsin. Bir kadına bu şekilde konuşmak, ona bağırmak bir erkeğe yakışmaz abi. Hem de hiç yakışmaz.
Bu insanlar bunu hak ediyor. Sen bilmiyorsun.
Allah'ım, buradan ne zaman kurtulacağım? Ne zaman evime geri döneceğim? Dayanamıyorum artık, lütfen.
Abim seninle böyle konuşmamalıydı. Ya ben özür dilerim senden.
Aa, hayır, özür dilemene gerek yok.
Benimle ne derdin var?
Sen köyün efendisi, ağasısın. Biz de bu köyün böcekleriyiz. Cahiliz, cühelayız. Ne haddimize seninle sorunumuz olsun ki?
Ben bunları sana ne zaman söyledim?
Hatırlamıyorsun. Belki beni de tanımıyorsun. Bütün bunları bana sen söyledin. Belki hatırlamıyorsun. Sana bu konuda yardımcı olayım Tiamor'un rehin aldığı gün.
Bu da ne böyle? Bu saçmalık ve terbiyesizlik de ne? Kim bu kız ve kiminle birlikte? Çıksın gitsin.
Efendim, o benim kız kardeşim.
Onu götürün ve ona biraz terbiye verin.
Kıyafetlerine tezek dökmüştüm, hatırlıyor musun? Bana cahil ve cühela demiştin.
O sendin.
Evet, ben.
Bitto abla, ben ezberledim. Bunu mutlaka sana okumalıyım. E,
Abim seninle böyle konuşmamalıydı. Ben özür dilerim senden.
Bitto abla, burada ne yazıyor?
Aa, orman... Aa, hayır. Dürüst.
Dürüst.
Tamam, şimdi söyle bana, patron odasına girdikten sonra ne diyeceksin?
<clears throat> E, gelebilir miyim efendim?
Of, gelmiyorum değil, içeri girebilir miyim efendim diyeceksin, unutma.
E, tamam, anladım.
Hı.
E, içeri e, girebilir miyim?
Aferin, şimdi akıcı bir şekilde söyle.
Tamam, önce sen söyle. Seni taklit edeyim.
Tamam. Hı hı. Girebilir miyim efendim?
E, girebilir miyim efendim?
Vay, vay, harika, harika.
E, evet.
Şimdi yapacağız.
<laughs>
Tamam. Hadi bakalım.
E, şimdi hiçbir şey yapmayacağız.
Bir daha.
E, şu an ben e, e, çok yorgunum. E, sonra yaparız.
Bütün hizmetçilerin görevlerini ayırdım. Yemek yapan hizmetçiler mutfakta kalacak. Temizlik yapanlar dışarıda kalacak. O yüzden onların eşarp renklerini ayırmam gerektiğini düşünüyorum. Bana biraz para verin, buna göre eşarpları ayarlayayım.
Sen kim oluyorsun da bu kararları veriyorsun ha? Sen hizmetçisin. Hizmetçi olarak kalacaksın. Hanım olmaya kalkma. Yoksa bu beynini kafandan çıkarıp atarım. Kararlarını o alacak artık.
E şimdi bütün bunları nasıl düzelteceğim?
Niye öyle bakıyorsun?
Bugün senin röportajın olacaktı, öyle değil mi?
Evet, bunun için hazırlandım. Aa, neden?
<laughs> Görüşme için böyle mi giyindin yani?
Aa, aa, neden? E, eksik bir şey mi var? E, aslında bu çanta biraz eski. Başka bir tane alayım.
Hayır, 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 hayır. Lütfen başka bir şey yapma. Gerçekten bu yeterli. Tamam.
Ee, dinle. E, e, sana e, bir şey söylemem lazım. E, burada yapayalnızım. Şehre ilk defa geldim. E, e, o yüzden biraz gerginim. Birine bağlanmak kolaydır. Ama birinin kalbini sökmek belki daha da kolaydır. Cahil bir aptalın şu anda yaptığını seviyorsun. Gün gelecek, <laughs> beni göreceksin. Beni yine cahil bir kız olarak göreceksin.
Çay nerede kaldı?